Yukarıda verilen eşitliğe göre x kaçtır demiş arkadaşlar. Bu bizim balon yöntemi dediğimiz klasik sorulardan. Şimdi burada size sadece şunu söyleyeyim ben. Bazılarınız çünkü balon yöntemini karıştırıyorlar. Yani ayırt edemiyorlar hocam. Şimdi biz karşımıza böyle sorular da çıkıyor. üç artı on bölü bir artı dört bölü üç mesela eşittir soru işareti. İşte bu ikisi birbirine çok benziyor. Nereden anlayacağız? İki farkı var arkadaşlar. Bariz iki tane fark var. Birincisi birinde harf var, diğerinde gördüğünüz gibi yok. Bilinmeyen var yani. İkincisi de burada bilinmeyen olmadığı için eşitliğin yanındaki sayıyı vermek zorunda. Burada da sonucu yani soru işareti var. Yani sonucu soracağı için bize o sayıyı vermiyor. İkisi arasında bariz fark var arkadaşlar. Bu olsaydı bildiğimiz klasik aşağıdan yukarı ilerlediğimiz adım adım çok adımlı işlemler. Ama burada balon yöntemi arkadaşlar. Şimdi niye balon yöntemi dendiğini açıklayalım. Balon yöntemi dediğimiz şey arkadaşlar. Mesela şöyle, burada eşitliğin yanındaki sayıyı bildiğimiz için sonucu yani. üç ile neyi toplarsak beş eder? iki. Şimdi ben ilk etapta şunu şöyle anlatıyorum. Diyorum ki on bölü bir artı dört bölü üç artı x değil mi? Yani üç ile beşten kurtulduk. Kaça eşit oldu? ikiye. Şimdi ikinci balonumuzu çizeceğiz. onu kaça bölersek iki çıkar? beşe. Bakın bu on ile ikiden de kurtulduk. Ne oldu? bir artı dört bölü üç artı x eşittir beşe. Şimdi bilinmeyen burası oldu. bir ile kaçı toplarsak beş eder? dördü. Bakın bir ile beşten de kurtulduk. Soru iyice küçüldü. dört bölü üç artı x kaça eşit oldu? dörde. Şimdi bilinmeyen burası. dördü kaça bölersek dört çıkar? bire arkadaşlar. E, bakın bunlardan da kurtulduk. Son olarak üç artı x eşittir bir. At üçü bu tarafa. üç, x eşittir eksi iki bulduk. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. E bunu ben karıştırmam diyenler benim gibi ayrı ayrı değil de iç içe balonları çizerek yapabilir. E, balon yöntemi denmesinin sebebi böyle yuvarlak balon içine almamız arkadaşlar. Başka bir sebebi yok. Çok da zevkli sorulardır çözerken.